merhaba Ali. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktığımda geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama. Ali, okula gitmezsem annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen Sağ elimde sarımsak Sol elimde soğan dedirte dedirte Öğretti sağımı solumu Ben biliyorum artık anne Sağım neresi Solum Solum neresi Ağrıyan yanımın neresi olduğunu Şimdi iyi biliyorum be anne Hani geçen geldiğimde... şuram acıyor işte. Şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanıma anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor be anne. Hem de her gün acıyor. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da dantelli. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım da hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Yalan söyledin. Bizim acım ama sol yanım, sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım ölsün istedim. Babam ördü, ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam, ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim Ağladım Kızım ekmek dedi babam Sustum Ama okula giderken Yine ağladım anne Bir de sol yanım Yine çok acıdı anne Herkesin çorapları bembeyaz Benimkiler Gri gibi Zeynep Annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of babam, of. Her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama. Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum. Babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor sana kaçıp kaçıp geldiğini. Duyarsa kızmaz. Ama çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak kavanoz yanında. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırdım. Başucuna koydum. Her sabah onu öpüyor. Kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Çok özlüyorum. <Sessizlik> Unutmadan öğretmen yarın anneye anlatan bir şiir yazacaksınız dedi. Ben de babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar. Ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Ne? Nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım, sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Ben gidiyorum toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel. Beni öp. Mutlaka gel anne. Seni, seni rüyamda görmeyince... ...sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım, sol yanım çok acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Anne... Ч ⁇ каждый день?